Herkese merhabalar. Benim tatlı miniklerim nasılmış bugün? Yes. Süpersiniz. Şu sesinizle her seferinde çok mutlu oluyorum. Çok sevindim iyi olmanıza. Bugün düşündüm taşındığım size Parmak Kız ve Dinozor Zeze masalını anlatmaya karar verdim. Biliyor musunuz bu masalı?
Hayır Masalcı amca.
O zaman başlayalım mı?
Evet.
Oyuncu maymun. Duydun tatlı dostlarımızın seslerini. Lütfen kampa gidip kamp ateşimizi yakar mısın? Biz de hemen geliyoruz. Hem de yeni yeni konuklarımızla. Evet, kampımıza hoş geldiniz. Oyuncu maymun, kampımız sıcacık yine. Çok teşekkür ederiz. Yon yon. Bugün yanımızda Gülden Hanım ve torunu Rahan var. Gülden Hanım hoş geldiniz. Siz burada misafir ettiğim ilk anneannesiniz. Çok mutluyum sizi ağırlamaktan.
Hoş bulduk Masalcı amca. Çok teşekkür ederim. Beğenerek takip ediyoruz sizi.
Çok teşekkürler. Çok sevindim gerçekten. Ve Rahan, dinozorları çok sevdiğini duydum. Bugün size bir dinozor masalı yazdım.
Masalcı amca, çok merak ediyorum. Dinozorları çok seviyorum gerçekten. Tüm çocuklar da çok seviyordur eminim.
Süpersin, çok haklısın Rahan. Hadi başlayalım o masalımıza.
Olur Masalcı amca.
O halde sözü çok uzatmayalım. Nasıl başlıyorduk masallara? Hadi hep beraber söyleyelim. Bir varmış, bir yokmuş. Bundan çok uzun yıllar önce çok uzak bir krallıkta ismi Elmira olan bir prenses yaşarmış. Komşu krallıkta Nil adında bir prenses arkadaşı varmış Elmira'nın. Günlerden bir gün bu iki arkadaş Nil'in krallığında kartopu oynarken bir de ne görsünler. Karların arasında koskocaman bir buz kalıbı ve içerisinde de donmuş bir yumurta var. Hemen iki arkadaş askerleri çağırmışlar ve yumurtayı saraya taşıtmışlar. Nil hemen Elmira'nın elinden tutarak heyecanla babasına koşmuş.
Babacığım, biz bir yumurta bulduk. Hem de donmuş. Bu nedir?
Diye sormuş. Kral yumurtayı incelemiş, incelemiş. Sevgili kızlarım, bu bir dinozor yumurtası. Ama dinozorların nesli tükendi ve şu an çok değerli bir şey bulmuşsunuz.
Ancak buna bizim dokunmamamız lazım. Şimdi ben birisini çağıracağım ama korkmayın, tamam mı? Deyip başlamış tekerlemeye. Buz perisi, buz perisi, lütfen duy benim sesimi. Hadi hep beraber söyleyelim. Buz perisi, buz perisi, lütfen duy benim sesimi deyince birdenbire etraf aydınlanmış ve ismi Deniz Ela olan bir peri kızı pembe elbisesiyle ışıkların arasından inmiş sarayın salonuna. Peri kızı salona yavaş yavaş inerken yumurtayı görünce şok olmuş.
Aman Allah'ım, böyle bir yumurta görmeyeli neredeyse milyonlarca yıl oldu.
Demiş. Kral Deniz Ela'ya dönerek, "Peri kızı, biz bu yumurtayı hiç ellemedik, seni bekledik. Ne yapmamız lazım? Var mı bir fikrin?" demiş. Deniz Ela ise,
Kralım çok iyi yapmışsınız. Çünkü bu buzu yumurtaya zarar vermeden eritmemiz lazım. Siz o işi bana bırakın. Bu yumurtayı kurtarırız umarım.
demiş. Deniz Ela ellerini başının üstünde birleştirmiş önce. Sonra başlamış bale yapmaya. O kadar narin görünüyormuş ki Deniz Ela, yumurtanın etrafında döndükçe de ılık bir rüzgar eşlik ediyormuş yaptığı baleye. Peri kızı adeta bulutların üzerinde gibi rahat görünüyormuş. Bir süre sonra da buz aniden eriyivermiş. Deniz Ela bu sefer tam ters yöne dönerek bale yapmaya devam etmiş. O ters yöne döndükçe de bu sefer sıcak bir rüzgar esiyormuş. Böylece yumurta canlanabilecekmiş. Aradan biraz zaman geçince yumurta çatlamaya başlamış ancak bir sorun varmış. Tam olarak çatlamamış yumurta. Deniz Ela krala dönerek,
Kralım, yumurta çatlayamadı bir türlü. Ancak burada bir delik oluştu. Ben şimdi kardeşimi çağıracağım. O yumurtanın içini kontrol edebilir demiş.
Deniz Ela sihirli asasını sallayarak kardeşine seslenmiş.
Melisa, Melisa, yanıma gelir misin? Yardıma ihtiyacım var burada.
Demiş ve birdenbire boyu parmak kadar olan bir minik peri belirmiş yanında. O kadar tatlıymış ki herkes o parmak kıza hayran olmuş. Deniz Ela hemen olanları anlatmış Melisa'ya ve o da yumurtanın çatlağından içeri girip kontrol etmiş. Biraz sonra dışarıya çıkarak
Bir sorun yok. Ancak biraz daha sıcak hava lazım.
demiş. Deniz Ela ise yine o muhteşem figürlere başlamış. O yaptıkça da sıcacık bir rüzgar esmeye devam etmiş.
Bir süre sonra da yumurta tamamen çatlamış ve içerisinden masmavi, dünya tatlısı bir dinozor çıkmış. Herkes onun üzerindeki pulları görünce hayran olmuş ve gözlerini ondan alamamışlar. Ona Zeze ismini vermişler. Birdenbire bir dinozor doğduğunu duyan herkes sarayın bahçesinde toplanmış. O kadar çok insan toplanmış ki göz gözü görmüyormuş artık. Normalde bu ilgiden memnun olması beklenen Zeze çok üzgün duruyormuş. Deniz Ela Zeze'ye yaklaşmış.
Zeze, neyin var? Neden üzgünsün?
Diye sormuş. Zeze başını üzgünce öne eğmiş ve
Peri kızı, sizler çok tatlısınız. Ancak şimdi düşünüyorum, ben bu dünyada çok yalnız olacağım. Benden başka yaşayan dinozor yok. Ona çok üzülüyorum,
demiş. Deniz Ela da bunu duyunca çok duygulanmış ve Zeze'ye hak vermiş. O an aklına bir şey gelmiş ve Elmira ve Nil'in yanına uçmuş hızlıca.
Prenseslerim, bu yumurtayı tam nerede buldunuz acaba? Belki orada başka yumurtalar da vardır,
demiş. Elmira ve Nil de peri kızını hemen buldukları yere götürmüşler. Yumurtayı buldukları yere vardıkları zaman Zeze de yanlarındaymış. Deniz Ela hemen bale yapmaya başlamış ve karlar da yavaş yavaş erimişler. Bir de ne görsünler? 10 tane daha yumurta buzların içinde. Evet. Zeze gözlerine inanamamış ve mutluluktan ağlamaya başlamış. Deniz Ela ise bale yaparak sıcak rüzgarıyla tüm dinozor yumurtalarını çatlatmış. Parmak kız Melisa ise her yumurtayı tek tek kontrol etmiş ve yaşadıklarından emin olmuş. Ve sonra birdenbire 11 tane afacan mı afacan dinozor etrafta gezinmeye başlamışlar. Tüm halk mutluluk içerisindeymiş böyle bir ana tanıklık ettikleri için. Zeze hemen Deniz Ela'nın yanına yaklaşmış ve
"Sevgili Deniz Ela, sana çok teşekkür ederim. Benim neslim tükenmişti ve bundan sonra da yalnız kalacağım için çok üzgündüm. Ama sen ve parmak kız bana inanılmaz bir hediye verdiniz. Artık ben de yalnız olmayacağım. Ancak bence bizler ormanda yaşamaya devam etmeli ve insanların arasında olmamalıyız. Her canlı kendi doğasında yaşamalı,"
diye eklemiş.
Deniz Ela ve Parmak Kız da onlara hak vermişler ve halka dönerek, "Sevgili dostlar, Zeze ve kardeşleri artık ormanda yaşayacaklar. Lütfen onları doğal ortamlarında rahatsız etmeyelim. Merak etmeyin, onlar sizi ziyarete gelecekler," demiş. Tüm halk bu teklifi seve seve kabul etmişler ve Zeze ile kardeşleri ormana doğru yola çıkmışlar. Kral ise peri kızı Deniz Ela ve parmak kız Melisa'ya yaklaşmış.
Sevgili periler, bugün sizler sayesinde tarihe tanıklık ettik. Ben halkım adına sizlere çok teşekkür ediyorum. Emin olun ki hiçbirimiz gidip Zeze ve kardeşlerini rahatsız etmeyeceğiz. Siz hiç merak etmeyin,
demiş. Elmira ve Nil de Deniz Ela ve parmak kız Melisa ile vedalaşmışlar. Daha sonra hepsi de dinozor Zeze ve kardeşlerine el sallayıp onları uğurlamışlar. O günden sonra hepsi mutluluk içerisinde yaşamaya devam etmişler. Evet, masalımızın sonuna geldik. Rahan, beğendin mi masalımızı?
Çok beğendim Masalcı amca.
Peki, bu masalımızdan nasıl bir ders çıkarttık Rahan?
Masalcı amca, hayvanların doğal ortamlarını bozmamalıyız.
Çok doğru Rahan. Günümüzde bile nesli tükenme tehlikesiyle karşı karşıya olan türler var. Hayvanların yaşam alanlarını daralttıkça onlar da maalesef yiyecek bulamıyor ve yaşayamıyorlar. Bu nedenle de insanların artık daha bilinçli hareket etmeleri gerekli. Ben sana çok güveniyorum. Eminim ki arkadaşlarını da bu konuda bilinçlendireceksin sen Rahan.
Evet Masalcı amca, verdiğin bilgiler için çok teşekkür ederim. Ben tüm arkadaşlarımı da bilgilendireceğim. Söz veriyorum.
Süpersin Rahan. Evet, Gülden Hanım, Rahan. Bugün masalıma konuk olarak beni çok mutlu ettiniz. İkinize de çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz Masalcı amca.
Artık kapanışı yapma vakti geldi. Evet, benim tatlı yavrularım. Hadi şimdi ailelerimize kocaman bir iyi geceler öpücüğü verip gözlerimizi kapayalım ve güzel güzel rüyalar görelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın, olur mu? Bu arada unutmadan Zeze ve kardeşlerinin hala bir ormanda olduğu söyleniyor. Bakarsınız bir gün karşılaşırsınız, belli mi olur? Sizleri çok seviyorum. Hepinize kucak dolusu selamlar. İyi geceler.